Hepimiz en nihayetinde diğer canlılar gibi bu dünyada yaşamıyor muyuz? Bizim kadar diğer canlıların da bu dünyada yaşama hakları yok mu? Küresel ısınmaya neden olan insanlık, küresel ısınma ile alakalı ne kadar duyarlı davranışlar sergiliyor? Esasında bu soruların muhatabı olan bizler, öncelikle kendimize şu soruyu yöneltmemiz gerekiyor: yaşamı ve hayatı sürdürebileceğimiz başka gezegen var mı? Şu ana kadar yapılan araştırmalar neticesinde yaşama elverişli tek gezegenin Dünya olduğu uzun uzadıya yazılan raporlarla kanıtlandı. Zaten uzayda bir yerlerde yaşama elverişli başka bir gezegen olsa bile, o gezegene ulaşabilmek için ne günümüz kaynakları ve ne de günümüz teknolojisi yeterli gelebilir. O halde küresel ısınmaya neden olan insanlık, küresel ısınmanın tahribatlarını önlemek amacıyla ne zaman harekete geçecek?